Sevgili teraziler ve bilhassa da sevgili yükselen teraziler, efendim Ekim iki bin yirmi üç yorumuna hoş geldiniz. Öncelikle Burcu Terazi olanların doğum gününü kutlamak isterim. Doğum gününüz kutlu olsun efendim. Ama öngörüler burca göre yapılmaz. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen teraziyseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet efendim, bu ay retrosuz bir ay. Venüs ileri hareketinde, Merkür ileri hareketinde, Mars ileri hareketinde son derece memnunuz. Fakat bu ay bir güneş tutulması ve bir ay tutulması var. Demek ki önemli bir ay. Şimdi yirmi üç Ekim'e kadar Güneş terazide, birinci evinizde, yükseleninizde. on dört Ekim'de bir güneş tutulması yaşanacak yükseleninizde. Hadi bakalım burayı biraz anlayalım. Ama biraz tadını çıkarmak istiyorum çünkü güzel. yirmi üç Ekim'e kadar güneş yükseleninizde. Bir kere ayın büyük bir bölümü yirmi üçüne kadar acayip dikkat çekiyorsunuz. Hoş bir enerji güneş yükselende. Bir kere karakter ve kimlik özelliklerinizle parlıyorsunuz. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Güzel bir duruş, bir netlik var. Parlıyorsunuz, dikkat çekiyorsunuz. Belki bir takım ilişki fırsatları, kendinizi daha iyi ifade ettiğiniz bir dönem, bir takım başlangıçlar ve girişimler anlamında güzel bir dönem. Bazılarınızın dış görüntüsüyle bir derdi olabilir. İşte saçtı, baştı, kaştı, sakaldı, şuydu, buydu, o tarz konular olabilir. Ha, biraz güneş sağlık konularını tetikler mi? Tetikler. Biraz sağlığınıza dikkat edin. Ve işte tam olarak birinci evinizde, yükseleninizde on dört Ekim'de bir güneş tutulması var. yirmi bir derece terazide. Efendim güneş tutulmaları yeni ayla beraber olur. Dolayısıyla yeni başlangıçlarla ilgilidir. Bu güneyli bir tutulma. Tutulmalar güneyli ve kuzeyli olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tabii ki güneyli tutulmalar biraz stresli olabiliyor ama hani çok da büyük bir sıkıntı değil bu, onu söyleyeyim. Şimdi birinci evinizde gerçekleşiyor, yükseleninizde. Peki bir tutulma ne zaman çok güçlü çalışır? Eğer tutulma derecesi civarında bir gezegeniniz varsa. Bunun için doğum haritanıza bakmanız gerekiyor. Birinci evinizde yirmi bir derece civarında artı eksi üç derecede bir gezegeniniz varsa ya da tam karşısında yedinci evde Koç'ta yirmi bir derece civarı artı eksi üç derecede bir gezegeniniz varsa bu tutulma kaçınılmaz. Bir göksel müdahale. Kesinlikle bir müdahale ve bir başlangıç demektir. O yüzden olması iyidir. Onu söyleyeyim. Ha yoksa çalışmaz mı? Yine çalışır. Ama yani bir gezegen üstündeki tutulma bambaşka bir hadise. Gerçekten çok önemlidir tutulmalar hayatımızda, onu söyleyeyim. Evet, şimdi Birinci evinizde yükseleninizdeki bir güneş tutulması size bir yenilenme vaat ediyor. Bir başlangıç vaat ediyor. Önemli kararlar, planlar, başlangıçlar demektir. Bu kendinizle ilgili bir karar alacağınızı gösteriyor. Bu bir ilişkiye dair olabilir, kariyerinize dair olabilir, kendinizle ilgili, hayata bakış açınız, bundan sonraki süreçle ilgili yeni başlangıçlar anlamında olumlu çalışacaktır. Onu net olarak söyleyeyim. Ha belki bazılarınız diyecek ki ben çoktan o motivasyondayım ya da başlangıçlar oldu. Evet, olabilir. Tutulmalar artı eksi altı aylık bir döngü aslında. Yani bunun için illa Ekim'de olacak diye de bir şey yok aslında. Onu da söylemiş olayım. Gelelim efendim yirmi üç Ekim itibariyle Güneş Akrep Burcu'na ikinci evinize giriş yapacak. Kendisine Merkür ve Mars eşlik ediyor olacak. Demek ki yirmi üç itibariyle odağınız ikinci ev konularında, yani parada ve kariyerde. Şimdi tabii Güneş orada, Merkür orada. Merkür güzel bir destek ama Mars biraz mücadele ediyor. yirmi üç itibariyle bence gündeminiz para. Böyle bir maddi tablonuzu inceliyorsunuz. Nereye ne harcayayım, nereden ne para gelir? Hani böyle bir <laughs> bu gündemler son derece dikkat çekiyor. Bazılarınız böyle finansal denge arıyor. Bazılarınız yatırım yapmayı planlıyor. Bazılarınıza gelecek paralar var. Belki bir mülkünüzle ilgili konular var. Ya alayım, satayım, kiralayayım falan olabilir. İş konuları var elbette. İş görüşmeleri, kariyerden gelecek haberler, bunlar dikkat çekiyor. Ve gelelim efendim dolunayımıza. yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcunda sekizinci evinizde beş derecede bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayın özelliği, bu dolunay bir ay tutulması. Demek ki ay tutulmaları dolunayla beraber oluyormuş bu arada. Evet, bu ay tutulması. Şimdi ay tutulması genel olarak her yerden ve bütün evlerden bağımsız olarak aslında sonlanmalarla ilgili. Bir kere bir sonlanma, bir bitiş, bir veda. Tabii bazen bir ilişkiyle ilgili de olabiliyor. Bir bakıyorsunuz hayatınızdan biri çıkıveriyor. Ha, bu aşk da olur, sosyal çevre ilişkilerinde olur, bambaşka bir ilişki türünde bile olabilir. Ne bileyim, insan hizmet aldığı bir insandan bile vedalaşabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani sonlanmalar, bitişler hayatınızda da bir konuda artık sonlanma isteği, bir şeyi bitirme isteği olabilir. <laughs> Şimdi yükselen terazinin de bir şeyi sonlandırması çok zordur, onu da söyleyeyim. Çünkü yükselen terazinin sürüncemeli konuları bitmez gerçekten. Yani o kararsızlık sizi çok zorlar ama işte bu bir göksel müdahale. Bakın bu bir müdahale. Özellikle de tabii ki beş derece boğa dedik. Demek ki sekizinci evinizde yine beş derece civarında bir gezegeniniz varsa artı eksi üç derecede ya da ikinci evde akrepte beş derece civarında artı eksi üç derecede bir gezegen varsa bu ay tutulması zaten sizin için çok güçlü çalışır, onu söyleyeyim. Evet, bu tutulma ortak kazanımlar alanında.
Finansal bir tutulma aslında. Sanki bu tutulma diyor ki bizim ailedeki para trafiğinde ya da varsa ortaklıklı para trafiğinde genel olarak finansal konularda bir takım gelişmeler olacak. Belki de bir yatırımdan vazgeçebilirsiniz. Belki bir maddi kaynakta bir kesilme de olabilir. Ya da bir finansal problemi, bir mücadeleyi de tetikleyebilir yalnız. Haberiniz olsun, onu söyleyeyim. Belki de finansal olarak hep bir konunun peşindeydiniz. Artık orayı bırakıyorsunuz. Artık orada bir sonlanma var. Bununla ilgili de çalışabilir ama bir finansal konularla ilgili çalışabilir. Lütfen bu hengamede kazıklanmayın. Yanlış bir yatırım yapmayın. Hani bunlara çok dikkat edin mesela. Tabii ki işin içinde iki sekiz aksı var. Bazılarınızın kariyerinde önemli değişimler tetiklenebilir. E sekizinci ev sağlık konuları. Biraz sağlığınıza dikkat edin sevgili yükselen teraziler. Yani bunu söyleyebilirim. Evet, ruh sağlığınıza da dikkat edin. Şimdi dokuz Ekim itibariyle yönetici gezegeniniz Venüs Başak Burcu'na on ikinci evinize giriş yapıyor. Evet, sizi görmüyor. on ikinci ev yükseleni görmez. on ikinci ev kontrol dışı bir alandır. Zorlu bir evdir. Ama Venüs benefik bir gezegen. Yani ne olacak ben size söyleyeyim. Aslında sağlığınız için mesela bir destek. Ruh sağlığınız için destek. Belki problemli ilişkiler için daha dengeleyici, belki onları onlara belki bilenmemenizi sağlar. Belki gizli düşmanlarınızla daha uzlaşmacı bir duruşunuz olabilir. Hoş, siz yükselen teraziler zaten hep diplomatik ve tatlısınız. O ayrı bir konu. Yani kimse de hakkınızı yemesin lütfen bu anlamda. Evet, belki de on ikinci evde bir derinlik, bir ruhsal, varoluşsal bir takım konularla ilgilenme, ne bileyim bir bilinçaltı, psikoloji, okült konular, danışmanlıklar, hani bu anlamda da çalışabilir. Tabii Venüs aşk gezegeni. Yine birilerini mi özlüyorsunuz siz? Yine birilerine mi kafayı taktınız? <laughs> Böyle bir şeyler olabilir. Ne yaptınız? Retroda ilişki falan mı bitirdiniz de biraz oraya kafayı taktınız? Aman, aman dünde olanı dünde bırakın, boş verin. Size daha kimler var yani? Anlatabiliyor muyum? Evet sevgili yükselen teraziler. Şimdi iki bin yirmi dört geliyor. Malum çok bir şey kalmadı. Ne yapayım? Çekeyim mi bir an önce iki bin yirmi dördü? Ne diyorsunuz? Hadi bana biraz fikir verin yahu. Bu arada ben bütün yorumlarınızı okuyorum. Bazen cevap veriyorum, bazen veremiyorum. Bazen bana öyle şeyler yazıyorsunuz ki böyle harita bakımı gerektiren sorular falan soruyorsunuz. Onlara dönmem mümkün değil. Bazen yayında anlattığım şeyi bana soruyorsunuz. Bu sefer de diyorum aşk olsun izlemedim ya diyorum. Hani ama bütün yorumları takip ediyorum. Tabii ki bazen eleştiriler oluyor. Bunları dikkate alıyorum. Bazen çok tatlı yorumlar oluyor. Bunlar için müteşekkirim. Kalbimi fethediyorsunuz. Herkes sever güzel şeyler duymayı. Evet sevgili yükselen teraziler, yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.